Ruhi Çenet nasıl hacklendi? Bu aralar çok fazla YouTuber, Instagram fenomeni, bu tarz insanlar çok fazla hacklenmeye başladı. Ve herkes de yeni bir böyle bir soru işareti, pink dedi, ne dedi? Lan bunlar hackleniyorsa bizi ne yaparlar falan gibisinden. Tabii ki de bunu anlatacağım. Öncelikle söylemek istediğim bir şey var. Arkadaşlar çocuğum oldu. O yüzden de böyle bir ara uzak kalmak zorunda kaldık. Birazcık sıkıntılı geçti. Ama şu anda bu gördüğünüz bebiş yüzünden birazcık sizlerden <laughs> ayrı kaldım. İnşallah bebiş de büyür, bizle birlikte videolara dahil olur. Hemen şimdi videomuzun ana başlığına geçelim. Öncelikle yeşil video çünkü merak videosu, birkaç arkadaşımız yazmış. Ruhi Çenet 3-4 kere falan hacklendi herhalde. Normal bir durum yani, anormal gelmiyor açıkçası bana. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Nasıl hackleniyor? Bu videomuzda nasıl hacklendiğini, diğer videomuzda da ikinci kez nasıl hacklendiğini, üçüncü kez falan onları göstereceğim. Öncelikle videomuza geçelim. Genelde hacklenme şu şekilde oluyor. Bir sürü Twitter'da falan yazmışlar. Nasıl hacklendiğini anlatmış, ne olduğunu falan anlatmış. Benim çıkarımlarıma göre ve gerçekten olduğu şekilde anlatacağım size. Aslında tamamen %100 bu şekilde değildir ama benim tahminim ve anlatılanlara göre size bir çıkarımda bulundum. Ve mantıklı da geliyor açıkçası. En önemli şey sosyal mühendislik şeklinde hacklenmesi. Bu nedir arkadaşlar? Size mail atıyorlar. Bak şu şöyle, bak bu böyle, ya şöyle bir sponsorluk var, işte şöyle bir uygulamamız var, canlı yayın açar mısın gibisinden. Genelde bunu yapıyorlar bu sıralar. Canlı yayın uygulamasında gönderip size linkten indirip kurduğunuzda bam. Ama sıkıntı şu. Arkadaşlar Gmail ve benzeri mail adresleri bu spam dediğimiz, spam diye yazılan spamlere, yani aslında birçok kişiye mail atarsanız siz de spam olabilirsiniz o attığınız mail. Yani hani bunu Gmail falan anlayabiliyor arkadaşlar. Burada da ne yapıyor? Bu linkin virüslü olup olmadığını bilip o alıp spam'e atıyor. Yani önemsizler kutusuna atıyor ve böylelikle sen diyorsun ki birazcık böyle işkilleniyorsun. Böyle acaba beni hackleyecek bir şey mi bu falan diyorsun. Böylelikle yakalanıyor arkadaşlar bu kötü linkler. Bu arkadaşlar ne yapmış peki? Bu arkadaşlar biraz uyanıkmış. PDF'in içerisine link gömmüş arkadaşlar. Bunun içerisine linki gömdükten sonra bu PDF ya. Yani bu PDF'i execute edip içindeki bytecode'a bakmadığı için Gmail, ki bunu biz yapabiliriz. Her boku da yapıyorsunuz hocam diyeceksiniz. Yapmaya çalışıyoruz. <laughs> Bu da yapılabilir çok basit bir şekilde ama arkadaşlar çok fazla CPU yükü bindireceği için düşünsenize günlük 500 mail 1000 mail gelmeye başladığını böyle anlık falan. Bunu nasıl execute edeceksin içindeki PDF'i falan, hani virüs var mı falan diye. Birazcık zor tabii. Bunun da hizmetler var. Yani bu virüs mü falan gibisinden sokabileceğiniz. Soksanız da gözükemeyebilir çünkü içindeki linki arkadaşlar tehlikeli bir link olarak görmeyecektir. Linki bile görmeyebilir arkadaşlar. Sonrasında bu linke bastıktan sonra bir uygulama indirmiş. Uygulama indirdikten sonra işte uygulama açılmıştır falan. Sonrasında hacklenmiş tabii ki de. Birazcık kötü, birazcık normal bir hacklenme yöntemi aslında. Hacklendikten sonra nasıl arkadaşlar diyecek ki nasıl aldı bu şifreyi? Arkadaşlar ya cache'i silip Chrome'un tekrardan şifre girmesini falan sağlayabilirsiniz. Ama bunda bazı yerlerde çift faktörlü doğrulama dediğimiz SMS geliyor ya bu. Hani giriyorsun bir de SMS geliyor. SMS'in geldiği sayıyı da girmen lazım.
Böyle çift faktörlü doğrulamalar var. Bu olduğu için de bu durumlarda hackleyemiyor. Peki hacklemek isteyen o pislik hackerlar ne yapıyor? Arkadaşlar sizin Chrome'unuzdaki profili, yani orada cookie olarak tuttuğu uzun bir ID'yi alıp ya onu alıyor ya da sizin profili alıp hop kendi Chrome'un dosyasının içine bir gömüyor, bir açıyor. Siz de artık şey açık bir şekilde geliyor. Hani login olmuş bir şekilde. Nasıl siz Chrome'a bastığınızda login bir şekilde geliyor. Hiçbir şeyi bir daha tekrar tekrar girmiyorsunuz. Bu da bu şekilde hazır bir şekilde geliyor. Adamın giriş yapmasına gerek kalmıyor arkadaşlar. Bir kere de benim başıma gelmişti. Telefona bir launcher uygulaması yüklemiştim. Launcher uygulaması dediğimiz böyle Windows gibi gösteriyordu telefonu. Arkadaşlar gerçekten oradan adam almış ve hacklemişti. Hacklediğini hemen fark edip iptal ettim ama olanlar olabiliyor tabii ki de. Böyle şeyler yaşayabiliyorsunuz. Çok dikkatli olmalısınız. Her zaman hacklenebilirsiniz. Onun dışında da peki ne yapıyor? Yayın token'ını çalabiliyor. Yani yayın yaptığımız token var, böyle uzun bir isim. Onu çalıp yayında açabiliyor hackerlar. Bu da gayet normal. Bu linki kaptırdıysan, kopyaladıysan, canlı yayında gösterdiysen zaten o şekilde kullanıp da alabilirler. Peki biz bunu ne yapacağız? Şimdi siyah şapkalı hacker'ımıza geçeceğiz. Kırmızı videoya geçeceğiz ve uygulamalı bir şekilde size nasıl hacklendiğini göstereceğim. Geçmeden önce buraya kadar geldiysen beğenmeyi, abone olmayı, aşağıda yorumunu bırakmayı unutma. Geçiyoruz. Tabii ki de siyah şapkalı hacker olarak hep beni kullanıyor. Hep pis işleri bana yaptırıyor ama olsun. Arkadaşlar şimdi hemen Kali'mize geçelim. Kali anladık. Açıldı arkadaşlar. Bakıyoruz. Şimdi hemen ne yapıyoruz? Arkadaşlar adam şunu yapmış. Tabii ki MSF Venom'la şöyle standart bir virüs üretmiş. Ama dur bakalım şimdi ifconfig'e bakalım. Daha önce kullandığımız komutlar olduğu için sürekli şak diye geliyor. Şimdi VSF Venom neye yarıyor arkadaşlar? Tabii ki de bir tane exe oluşturuyor. Virüslü bir exe oluşturuyor. Şuraya kendi IP'nizi yazıyorsunuz. Tabii ki de LAN'da yapıyoruz. Gerçek ağda yapıp insanları kullanmasına tabii ki de olanak sağlamıyoruz. Biz bunu default'ta gerçekte yapmıyoruz. Yayın exe diye bir tane yayın exe oluşturuyoruz. Bu bir tane virüs oluşturuyor. Öncelikle bu virüsü oluşturup bir tane PDF'in içerisine gömeceğiz. Peki bu PDF'in içerisine nasıl gömeceğiz? Exe'miz oluştu. Tabii biz sudo copy diyeceğiz arkadaşlar. Bu yayın exe'yi şu arkadaşın içine göndersin. Bu arkadaş dediğimiz şey ne? Tabii ki de Apache'miz arkadaşlar. Apache server'ımız, yani site şeklinde ulaşsın diye ben bunu dışarıya yayınlıyorum. Yani benim IP'm üzerinden birisi bağlandığında sanki siteymiş gibi görecek. Peki nasıl görecek? Şimdi hemen onu göstereyim. Benim IP'm neydi? 192 111'de. 111 diyemedik. 111 dediğimizde benim Apache'm geldi. Peki bizim şeyimiz ne? Yayın exe olması lazım. Yayın exe dedim ve aynen gördüğünüz gibi yayın exe geldi. Şu anda bu adama bu linki mailin içinde atarsam yakalanırız. Şimdi Windows'a geçtik. PDF indirelim arkadaşlar. Bir tane example indireceğiz. Şöyle example PDF yazdık bakalım. Bize bir tane PDF example verecek mi? Sample desek daha mantıklı. Sample verebilirim. Aa, verdi. Şunu kaydediyorum. Tabii ki de bu içerik size kalmış. Masa üstüne kaydetsin. Masa üstünde sample'ımız varmış zaten.
Daha önce indirmiş. Habire bir şeylerle uğraştığımız için. Evet, indir, kapat. Şimdi ne yapıyoruz? Tabii ki de bu PDF'i öncelikle bu PDF'i masa üstünden açmamız lazım. Hemen PDF sample. Sen şuraya bir gel bak. Hadi geleme. Tamam. Şimdi bunu şöyle yap. Sağa tıklıyoruz. Birlikte aç diyoruz. Tabii ki de neyle açacağız? Word'le açabiliriz. Word'le açarsak şimdi linkimizi de içerisine bunu gömebiliriz diye düşünüyorum. Tamam diyorum. Bana bir uyarı verdi. Uyarı verdikten sonra şu şekilde açtı. Düzenle dedim. Düzenle dedikten sonra evet artık şu an Word oldu bu PDF. Şuna sağ tıklıyorum. Buna bir köprü geç diyorum. Adres yazıyorum. HTTP. Bakın daha önce de deneme yaptığım bir exe. Ben bunu şu şekilde kaydettim. Bakın şuna bastığında indir diyemiyoruz. Şuna bastığında bu state. Aynen. Ben bunu dosyalardan şuradan dışa aktar diyorum. PDF olarak tekrar dışa aktarıyorum. Dışa aktardığımda tekrar masa üstünde sample 1 diye tekrar kaydediyorum. Artık sample 1 adında bir PDF var ve linkimiz bunun içerisinde gömülü. Bakın gördüğünüz gibi. Peki biz bunu ne yapacağız? Şurada hemen bir konsol açalım. Bunu önce Kali makinemize tabii ki de göndereceğiz. Bunu nasıl yapacağız? SCP diyorum. Sample 1 var mı? Evet, sample 1 var. Tamam. H PEKDOĞAN 192 168 1 111 numaralı içindeki TMP'ye salla kardeşim diyoruz. Tabii ki de SCP ile sallayacak. Bir connection request 32 portu açık değil diyor. Bunları da size göstereyim. Böyle hatalar alırsanız tabii ki de 32 portunu, SSH portunu açmanız lazım. Makineye SSH da bağlanacak çünkü bu arkadaşımız. Bakalım, SSH'ı açtık. Tekrar salla. Evet. Tekrar salla. Yes. No. Evet. Şu an aktardı. Peki ben nereye aktardım bunu? Şuraya geliyorum. TMP diyorum. TMP'nin altına aktardım. Sample 1 gelmiş. Şöyle bunun içerisine tabii permission denied hatasını alırsanız bu da yetki hatasıdır. Yetkiyi bombaladık. Evet, şu anda attık ve hazır durumdayız. Hacklenecek makineye geldik. Tabii ki de ben bunu mail olarak gönderdiğimi varsayacaksınız. Ben şu an buradan 168 1 PDF'i de buradan indirmek istiyorum. Evet, PDF aslında bu maille gidecek. Maille gidip açtığınızı düşünün. Buraya tıkladığında bakın indirme işlemi yapmaya başladı. Tabii bunu bir engelleyecektir. Bunun engellemesinin nedeni şu. Şu anda ben bunu hiç lisanslamadım. Direkt gönderdim. Bakın onayladıktan sonra, izin verdikten sonra gördüğünüz gibi bu bildiğiniz virüs karşı tarafa geldi. Peki biz diğer tarafta ne bekleyeceğiz? MSF konsolla arkadaşlar 440 4444 portu vermiştik ya. O porttan bana gelirsen ben sana bağlanıp hacklerim diyeceğim tabii ki de. MSF konsolda bunun için kullanıyoruz. Öncelikle use exploit dersek arkadaşlar multi handler kullanacağız burada. Bunu yaptıktan sonra payload'umuz, yani nasıl davranacağını hemen payload'umuzu setleyeceğiz. Payload'umuz da şöyle sanırım, ha geldi, tamam. Windows diyeceğiz. Hayır hayır, çok fazla kastı. Çok fazla Windows var. Ha, search yapıyor şu an, bekliyor. Neyse, yapacak bir şey yok. Biraz Windows'u searchlesin. Windows'u searchledi. Tabi saçma sapan şeyler getirdi. Bunların hepsini anlatacağım. Bir sürü şeyimiz var. Meterpreter reverse TCP olması lazım. Evet dedik bunu. Options desek geliyor muydu? Evet. L hostumuz bizim şu anki Makinamız. Set L portumuzda zaten 4444'tü ve hazır bir şekilde arkadaşımız yapmış. Exploit yazamadım. Tamam, hemen. Şu anda dinlemeye başladı. Bu arkadaşımız da burada. Sen de burada bizi dinliyorsun. Şimdi PDF'i gönderdi. PDF'in içindeki linke tıkladı. PDF'in içindeki linkten yayın yapacağı uygulamaya bastı. Bastığı anda arkadaşlar mesela şöyle yapıyoruz. Tabi bu lisanslamadığım için böyle diyor. Normalde lisanslayıp bir uygulama içerisine gömerseniz bu zaten böyle bir uyarı vermeyecek. Evet, şu anda uyarıyı geçtik ve tabii ki de lisans gömmek zorunda kaldık. Neyse, önemli değil. Şu an bununla herkese ekleyebiliriz. Şu an gördüğünüz gibi artık bu arkadaşın, karşıdaki arkadaşın makinasındayız. Peki bu arkadaşın makinasından ne yapabilirsiniz? Çok şey yapabilirsiniz. Öncelikle bir sürü şey göstereceğim ama size tabii ki de şunu göstermek istiyorum. Şimdi bu ls dediğimizde tabii karşı makinedeki PDF'leri falan gösteriyor. PWD dediğimizde şuradaymışız. Çıktık, PWD dedim. Çıktık, PWD dedim. Mesela burada ls dedim. Burada mesela bir sürü kullanıcı adı var. H Pekdoğan'a girdim. Gördüğünüz gibi H Pekdoğan var. Local Google Chrome. Pet'i hatırladım. Local. Sonrasında burada Chrome Google'u bulmamız lazım. Evet, Google'u bulduk. Chrome User Data. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Karşı tarafta gördüğünüz gibi bütün Chrome'un verileri burada. Bu veriyi ben şu an hazır bilgisayardayken SCP ile kendi makinama çekersem, kopyalarsam bu iş burada biter. Siyah şapkalı hacker'ımıza teşekkür ederiz. Beyaz şapkadan <laughs> devam ediyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi veriyi çektiği anda Google'ı artık karşı tarafta açık. Zaten burada da keylogger çalıştırıp birçok veriyi de elde edebilir. Ya da ne bileyim session'lardan session'ları çekebilir. Bir sürü şey yapabilir. Bu şekilde arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir tık uzun oldu. Daha da devam etmek isterdim ama yeterli uzunlukta bence. Videoyu beğendiyseniz yorum yapmayı, beğenmeyi, abone olmadıysanız olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.